Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün çarşıya gidiyoruz. Yeğenim de burada. Ben de bağlayacaklarımı bağladım. Arabada bağlayacağım. Neyse hadi. Şimdi asansördeyiz. Sadece ikimiziz. Diğerleri diğer asansörden gelecek. Biz indik. Onları şu asansör çarşıdan kaçırmışlar maalesef. Ben bugün spor takılıyorum. Spor, spor. Ayakkabımı bağlamadım dediğim gibi. Yani bugün ama sıcak. Sıcak. Hı, toka. Hı, toka da burada. Gördüğünüz gibi hava bu şekilde. Güneşli yani. <laughs> Biz mobilyacıya geldik. Şimdi mobilyaya bakıyoruz. Salona bakacağız. Çünkü salondaki mobilyaları anneannem verdik. Şu an salon boş. İşte öyle bakıyoruz. İşte burası olmazsa İstikbal'e gideceğiz. İstikbal'de hemen iki adımlık yer. Ee, buranın sağ tarafı oluyor. Bu çok güzel. Bu çok güzel. Bakın şurada mavi de var. Biz çocuk odalarına geldik. Arabalar var. Görüyor musunuz? Ay bu çok güzelmiş. Bakın bu şekilde böyle dolabı var. Of, dolabın içi de çok güzelmiş bak. Görüyor musunuz? Ayrıcalıkla şurası makyaj masası olarak da kullanılabilir bence. Benim için çok iyi olur. Evet, baksanıza makyaj koyma yerleri var burada. Ay ne kadar güzel. Biz burayı çok beğendik. Burada böyle bir motifler var. Ya çok güzel ya. Bakar mısınız? Burayı istiyorum. Bu koltuk çok rahat ya, bakar mısınız? Rengi kötü ama gerçekten çok rahat. Biz şimdi hemen şurada İstikbal zaten. İstikbal'e gidiyoruz. Lambaya bakın, lamba. İstikbal'e geldik işte. İki adımlık yer demiştim. Vay, baksanıza şurası çok güzel. Bayıldım. Bir de şey arkadaşlar, biz beş odalı bir ev almayı düşünüyoruz. Eğer alırsak, aynı girdiğimiz mobilyada çok güzel oda takım yeri gördüm. Size de gösterdim zaten. Oradaki makyaj bölümü yerleri var. Çok güzeldi. Eğer dediğim gibi beş odalı bir ev alırsak kesinlikle o oda takımını istiyorum. Ya, ya da bakarım. Ya of, olsun da başka bir şey olmasın. Arkadaşlar şuna bakın ya. Görüyor musunuz? Çok güzel ya. Arkadaşlar bir de biliyorsunuz ki şeyde çıkıyor. Hmm. Artık reklamdan çıkıyor. İstikbal'de şu koltuk takımı. Görüyor musunuz?
Babam bunu çok beğenmişti. Bunu alabiliriz. Şimdi ben devam poşetini, kaybolan poşetini arıyorum. Çıktık şimdi. Babam gelin yanına gideceğiz. Ondan sonra ne yapacağız bilmiyorum. Ben kendime toka alacağım. Arabada geldik. Kendime toka alacağım. İşte öyle. Çok güneş var ya. Ha. Oh be, Deva'nın otokoltuğu. Koltuğu artık ona oturuyor.
Yakalandım. Hangi ceza yeşilsin?
Daş bir daş. Girmediğimiz ara sokak kalmadı. Gel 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 gel. Yavaş. Ablam bir türlü park edemedi. Arabayı bir türlü park edemiyor. Arabayı sürüyor ama tek sıkıntısı park etmek. Burası neymiş bilmiyorum. Bu gerçekten uzun bir video olabilir. Ya daracık yere girecek.
Sena yönlendiremedi beni.
Arkadaşlar ben şimdi toka almaya gidiyorum. Toka alacağım. Evet. Arkadaşlar tokayı aldım. Şimdi annemin yanına gideceğim. Arkadaşlar ben şimdi arabaya gidiyorum. Arabada Merve'nin ders şeylerini alacağım. Hmm, fotokopi şeyine varmış. Onları gidip çıkartacak herhalde. Arkadaşlar aldım ama doğru mu değil mi bilmiyorum. Böyle aldım. Bir sürü, ay bir sürü fotokopi vardı. Bu arada bu gerçekten uzun video olabilir. Ablama verdim fakat doğru değilmiş. Şimdi ise su almaya gidiyorum. Beni boksa çağıran bir hocayı gördüm. Ona yakalanmak istemiyorum yoksa beni kesinlikle gebertir. Şimdi ise soğuk su almaya gidiyorum. İki tane alacağım. Çünkü çok susadım. Acayip susadım. Öyle. Arkadaşlar bu arada evet dedim. Açım varmış. Ee, günlük vlog çekeceğim dedim. Evet bazen çekiyorum çünkü hep evde oluyorum. İşte onun için ya evde de yaparken canım sıkılır diye düşünüyorum. Neyse. Biz şimdi ablamın evine gideceğiz. Bir ayakkabıcıdan çıktık. Şimdi ablamgile gideceğiz. Ayakkabıcıdan derken yani bizim dükkandan çıktık. Şimdi yani bizim dükkanlardan birinden çıktık. Öyle söyleyeyim.